Oh, ha? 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 Ya, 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 ya. Ya, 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 ha, ah, oh, ay, ha? Ah, ya, ah, oh, ay. Ah, ya, hop, hop, ha, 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 hop, hop, hop.
Hadi oğlum, hadi.
Au, au, au. Au, au. Au. Hmm.
Ha!
Hop, ah, ha, ha, oh, ah, oh, ay. Ha, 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 hop. Ah, ha, ha.
Oh. Ha.
Koş oğlum, tut onu.
Ay, ay. Ha, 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 ha. Ay, hop. Ah, ha. Ay, ay, ah, ah, of, ay, ah, ha, ne?
Hey, dur dur.
Ha. Ha, ne oldu? Ha. Ama geliyorlar.
Tamam tamam biliyorum, sakin ol. Gel buraya.
Ha. Ha. Ay, peki. Ha, ha, ha. Ay.
Hadi gir, çabuk gir şuraya. Hadi. Çabuk ol. Gir içeri gir.
Tamam, tamam.
Hey! Tehlike geçti. Hey! Çıksana, korkma. Tehlike geçti. Hadi ama.
Oh.
Tehlike geçti diyecektim ama bakıyorum keyfin yerinde.
Ha? Karnımı doyuruyorum.
Görüyorum. Neyse, çık hadi.
Ha? Ay. Ah.
Sen yeni misin buralarda?
Yeni geldim.
Nereden?
Köyün arkasındaki dağlar var ya.
Evet.
İşte o dağların arkasında da dağlar var. İşte o dağların arkasından geldim.
Çok uzun bir yol.
Evet, çok uzun.
Akşam oluyor. Onca yolu nasıl geri döneceksin?
Dönmeyeceğim ki.
Burada mı kalacaksın?
Evet, burada yiyecek bol.
Senin adın ne?
Annem beni göbüşüm diye severdi.
Annen doğru isim koymuş.
Senin ismin ne?
Bilmem. Serçe kuş işte. Ben bir serçe kuşuyum.
Ben sana cıvcık derim.
Cıvcık mı? O ne öyle?
Serçe kuşları cıvcık cıvcık diye öter ya.
Ha? Buranın sahibi var mı?
Yok.
O zaman ben burada kalırım.
Tamam. Yarın sabah görüşürüz.
Niye?
Baba, baba.
Baba! Baba!
Ne vurdun baba?
Bugün bir şey vuramadım ama ne gördüm biliyor musunuz?
Ne gördün baba?
Arap tavşanı.
Vurmadın mı?
Bir göründü bir kayboldu. Fırfır da bulamadı ama ormanda o. Mutlaka buluruz onu.
Arap tavşanı ne baba? Bildiğimiz tavşan değil mi yani?
Arap tavşanı bildiğimiz tavşanın bir başka türü. Çok değişik bir tavşan. Eskiden buralarda çok vardı.
Oo.
Arap tavşanını köyün yaşlıları çok iyi bilir.
Aa.
Sonra ortadan kayboldular.
Yaşasın, Arap tavşanlar geri dönmüş. Çoğalsınlar, her yerde tavşanlar olsun.
Evet. <laughs>
Fırfır. Üzülme, sen iyi bir av köpeğisin. Hem biliyorsun babam seni çok sever. Aferin sana.
Uyanmalıyım artık. Neredeyse güneş doğacak. Uyusam da uyansam da güneş nasılsa doğacak. Uykuya yenik düşmemeliyim. Uyumanın tadını çıkarmalıyım. Çiğ taneleri buharlaşmadan. Meyvelerin en güzel zamanı. Bugünün yarını da var. Güneşi üzerime doğurmamalıyım. Gitmiş. Herhalde ailesinin yanına dönmüştür. Kartal! Ne muhteşem!
Ne dedin?
Bana mı dedin?
Evet, ne dedin dedim.
Kartal diyorum. Ne muhteşem değil mi? Baksana, ne çok yükseğe çıkabiliyor.
Aman bizden uzak olsun da.
Hey, şuna bakın.
Aa! Günaydın.
Günaydın.
Seni gitti zannettim.
Niye gideyim ki? Söyledim ya, burada yiyecek bol.
Tamam, ormanda görüşürüz.
Tabii ama önce karnımızı doyuralım.
Ha? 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 Ha?
<laughs>
Ha? Bu da kim?
Bilmiyorum. Ama yerdeki avcı. Çabuk kaçalım.
Burada herkes beni kurtarıyor.
Yürü hadi yürü. Eve gidiyoruz. Umarım bir dahaki sefere senin de bir katkın olur.
Hayret yani, bu halde bile yemeye çalışıyorsun.
Koştum ya, yoruldum. Yorulunca da acıktım. Ne yapayım?
O peşimizden gelmez değil mi?
Hı?
Bilmem. En iyisi biz yine de dikkatli olalım. Artık rahatlayabiliriz. Peşimizde olsa çoktan gelmiş olurdu. Sen nereden çıktın öyle? Yaptığın tehlikeli ama kahramancaydı.
Kahramanca mı?
Evet, kahramanca. Bizi kurtardın ya.
Ben sizi kurtarmak için çarpmadım doğrusu. Ne sizi ne de avcıyı gördüm.
Nasıl yani? Sen şimdi kahraman değil misin?
Dere içinden dönerken kanadım bir ağaç dalına çarptı. Dengemi yitirdim.
Ve gittin avcıya çarptın.
Evet.
İyi ki de çarpmışsın ha, yoksa şimdi midemde havuç yerine fişek saçmaları olacaktı.
Senin adın ne?
Toykuş.
Nereden geliyorsun ve nereye gidiyorsun bakayım?
Bilmiyorum.
Nasıl ya?
Bir dakika. Belli ki senin bir hikayen var. Şunu baştan anlatsana.
Toy kuşları belli zamanlarda çok uzaklara sürü halinde göçermişiz. Ben, anne, babam ve daha birçok toy kuşu sürü halinde yeni uzak ovalara gitmek için havalandık. Bu benim ilk göçümdü. Bu nedenle çok heyecanlıydım.
Üzülme. Annen baban seni arayacaktır. Hem göçmen kuşlar bir süre sonra geri dönerler. Mutlaka kavuşursun onlara.
Sahi mi söylüyorsun? Kavuşur muyum anne babama?
Tabii kavuşursun. Senin anne babana kavuşman için el ele verirsek neden olmasın?
Sizler çok iyisiniz ama burada da avcı var. Ben çok korkuyorum.
Avcı her yerde var.
Var tabii. Ta dağların arkasında bile var.
O kadar korkma. Dikkatli ve dayanışma içinde olursak avcı bize bir şey yapamaz. Avcıyla baş etmenin bir sürü yolu var. Dediğim gibi dikkat ve dayanışma. Annenle babana kavuşana kadar bize arkadaşlık edersin değil mi Göbüş?
Neden olmasın? Olmazsa seni anne babanın yaşadığı yere götürürüz. Bu arada anne babanın yaşadığı yerde yiyecek çok mu? <laughs>